Selam gençler. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, Bu tarz videoları ara ara atacağım. Ben de bir sınav hazırlık öğrencisiyim ve bu sınavda hazırlanırken yaptığım planlardan böyle ufak ufak bahsedeceğiz, konuşacağız, sohbet edeceğiz. Bu süreçte birlikte ilerleyeceğiz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şu an saat beş, sabah değil, e, yani akşama doğru beş. E, saat altı gibi ders oturmayı planlıyorum. Ayın Şubat'ın on iki on üçüncüsüne kadar problemleri bitirmeyi planlıyorum. Bu alanda biraz hızlanmam gerekiyor. Biraz e, hızlı yapmam gerekiyor bu e, bitirmek için. Çünkü bir kısmına kadar geldim, bir kısmı kaldı. Neresi kaldı? İşte şu kar zarar problemleri ve bir sonrası. Bir beş konu falan daha kaldı. Ve şu an ayın ikisi üçüsü falan olması gerekiyor ve on günüm var yani. Çalışma programı olarak da yaklaşık otuz altı saatlik bir çalışma sürem var bu on gün içerisinde. Haftalık otuz saat çalışıyorum. Bunu e, bu hafta bitmedi. Yani on günün içerisinde iki hafta var. İşte böyle bir on, on, otuz altı saatlik bir sürem var benim. E, bu süreçte bu problem hedefime ulaşabile-, ulaşabilmek için geometriye biraz ara vereceğim. Yani geometri biraz, kardeşim sen biraz bir kenarda dur. Bir on gün kenarda dur. Şu yapmaya çalıştığım hedefi uzun vadeli, yani üç hafta dört hafta önce oluşturduğum hedefe bir ulaşayım ben, bir kendi içim rahat etsin. Çünkü geometri için şu saatte şu bitecek, şu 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 bitecek diye bir şey yok. Çünkü geometri zaten çok uzun bir konu. Zaten onu istesen de bir plan yapsan altı aylık bir plan yapmak zorunda kalacaksın. Gerçi beş ay kaldı. E böyle bir plan yapmak zorunda kalacaksın. Neden? Başlar, sıkıntı yok. O yüzden biraz geometriden ödün verip problemlerde çözeceğim. Problemleri bitirdikten sonra denemelere başlayacağım. Denemelerde bu kadar çok değil. Haftada bir falan deneme çözmeyi planlıyorum. E tabii planlar her zaman istediğimiz şekilde bir şekilde uyuşmuyor. Ben bunu öğrendim yıllar boyu. Yani normalde zaten benim şu an planlarım, e, tamamen tıkır tıkırını işlemiş olsaydı ben şu an okumuyordum. Benim okumak gibi bir amacım yoktu. Ben farklı bir şeyler yapıyordum. Neyse, konumuz o değil. Yani şöyle genel olarak videoyu bir toparlayacak olursak, bir özet geçecek olursak, e, bugün çalışacağız problemleri. Bu hafta boyunca full problemler çalışacağım. E, bu süreçte ben herhangi bir tekrar yapmıyorum. E, tekrar bilmiyorum, benim tekrar alışkanlığım yok. Doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum bilmiyorum. Bunu deneme sürecinde zaten beş aylık bir süreç olacak. Deneme üzerinde tekrar yapmaya başlayacağım. Yani şöyle bir amacım var. Problemler, sayısal mantık bitmeden tekrar yapmayacağım. Çünkü ben tekrar yapıyorum abi. Benim tekrarlar bir saat sürüyor anasını satayım. Konuya bir giriyorum abi, şunu bilmiyorum, şunu bilmiyorum, bunu bilmiyorum. Sorular sonra sonra soruları dinlemeye başlıyorum. Videoları falan dinlemeye başlıyorum. Diyorum yok, bir bekle, sen bir tekrara girdin mi işin içinden çıkamıyorsun, ilerleyemiyorsun. Bu da psikolojik ben sıkıntı yapıyor dedim. Dur, sıkıntı yok. Bir beş ay süren var zaten, tekrar yapabileceğim bir süre. Şöyle bir sen bir şu problemleri, bir sayısal mantığı bitir. Sonra tekrara da başlarsın. Zaten birçok şey bitmiş oluyor öyle olduğunda. Yani özetle bu şekilde olacak. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bakalım bu hafta neler olacak? Bu hafta bitecek. Önümüzdeki hafta bitecek. Hedeflerime ulaşabilecek miyim? Büyük ihtimalle ulaşmış olurum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.